Atilla. Evet, kış geldi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir kış geçirmeyi, doğal gazlarımızın faturalarını ödemeyi Allah bize nasip etsin inşallah. Evet. Bugün Eskişehir gündemine değinelim dedik ama Türkiye'de gündem o kadar sık değişiyor ve o kadar hararetli anlar yaşanıyor ki öncelikle Türkiye gündeminden birkaç şey söylemek istiyorum. İlk olarak da Sinan Ateş cinayetinin üzerinden on bir ay geçmesine rağmen hala ne herhangi bir fezleke hazırlanmış, ne herhangi bir yargılama yapılmış, cinayet olduğu yerde durmakta. Buna rağmen yargı gereğini yapmamakta, katiller dışarıda gezmekte, yargıda yerlerde sürünmeye devam etmektedir. Evet, biraz mecliste ne oluyor diye araştıralım dedik. Bu araştırmamız neticesinde A K P ve M H P'li milletvekillerinin çok çalıştıklarını gördük. Mesela neyle ilgili çalışmışlar? Mesela K Y K'lardaki ölümlerle ilgili, asansör kazalarıyla ilgili, olumsuzlar, olumsuzluklarla ilgili soru önergelerine A K P ve M H P'liler çok çalışarak red oyu vermişler. Efendim yine geçmiş dönem A K P'li belediyelerin hesaplarının incelenmesiyle ilgili verilen soru önergelerine karşılık yine A K P'li ve M H P'li vekiller çok çalışarak red oyu vermişler. Yine Ç K S'li, Ç K S kayıtlı çiftçilere neden beşer bin lira ikramiye ödenmedi diye soru önergesi verilmiş. Yine A K P'li ve M H P'li milletvekilleri çok çalışarak bu soru önergesine red oyu vermişler. Allah bizi böyle çalışan milletvekillerinden, bu tarz çalışan milletvekillerinden milletimizi, memleketimizi korusun diyoruz. Düşünün, yargıda bir kavga var. Kavganın tam da karşılığı şudur. Bunu askeri hiyerarşiyle anlatmak istiyorum. Bir onbaşı, bir çavuş albaya karşı geliyor. Yani Yargıtay çatı olan, en üst mahkeme olan Anayasa Mahkemesi ile kavgaya giriyor. Bu sistemin yirmi yılda, yirmi bir yılda nereye getirildiğine dair en somut örnektir. Bütün bunlar yokmuş gibi dün Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor ve diyor ki yüzde elli bir milletin sırtında, yüzde elli artı bir milletin sırtında yüktür diyor.
Bir an önce diyor bu oranın değiştirilmesi lazım diyor. İyi de Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on yedide yapılan referandumda kapı kapı gezerek sistemin, oranın böyle olmasını kendiniz talep ettiniz. Tabii A K P'ye verilen sınırsız güç ve sıfır denetim yetkisiyle ancak bunları istemeniz normaldir diye karşılıyoruz. Demek ki ortaklarından bir rahatsızlıkları var. Demek ki bu ortaklarını sırtlarından atmak istiyorlar ki seçilme oranını aşağıya doğru çekmek istiyorlar. Bu memnuniyetsizliği biz görebiliyoruz. Ancak kendileri bunu bizim gibi açık yüreklilikle söylemekten imtina ediyorlar. Evet, şehre gelince yine Eskişehir'de bir takım tayinleri, atamaları görüyoruz. Geçmiş dönem A K P'li milletvekillerinin kendilerine yakın olan isimleri bir takım kurumlara atadılar. O milletvekillerinin hiçbiri iki bin yirmi üçte milletvekili olmayınca önceki dönem milletvekillerinin atadıkları bürokratlar bir bir görevden alınarak yerine yenileri atanıyor. Demek ki buradan yıllardan beri söyleye geldiğimiz liyakat yokmuş milletvekiline ya da A K P teşkilatlarına yakın bürokrat varmış. Liyakat hiçbir şey, önemli olan, asıl olan günümüzde mevcut güç sahibi olan milletvekilleri ve il yönetimine, ilçe yönetimine yakın olmaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla buradan boş kadrolara atama yapacak A K P'lilere, Eskişehir'deki A K P'lilere sesleniyorum. Kendinize yakın olduğu için değil, partiye biat ettiği için değil, gerçekten liyakat sahibi olan insanları getirin, atayın, hizmetlerini vatandaşa eşit şekilde sağlasınlar. Parti rozeti değil, devletin bayrağını yakalarına takarak hizmetlerini sürdürmeye devam etsinler. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ederim. Bitti.